Arkadaşlar, ben Geek Gaming T R'den Mert. Bugün sizinle Temple Run isimli map oynayacağız. Ee, arkadaşlar çok güzel bir map. Oh. Ee, yanımda Kerem yok bu sefer. Şimdi şöyle bir şey var. Yorumun altına Skype ismimi yazacağım. Benle birlikte video çekmek isteyenlerle video çekebilirim. Yani yoruma yazacağım. Ee, Skype I D'mi. Beraber yani isterseniz video çekebiliriz ama tabi isterseniz. İstemezseniz bir şey yok kardeş. Bir şey yok, bir şey yok. Ya arkadaşlar, ben daha video çekmede acemiyim. Zaten anlamışsınızdır bunun videoda. Yani o kadar böyle bayağı da video çeken pro, yani pro demeyeyim de e, işi bilen biri değilim çok. Yani biraz biliyorum. Yani videoyu çekebilecek kadar biliyorum. Ee, ikincisi, şimdi ben daha e, ortaokul öğrencisiyim. Yani şu anda tatilde olduğumuz için, yani ben tatil, yani tatildeyiz şu anda. Okullar kapandı, tatil. Onun için rahat rahat video çekebiliyoruz ama e, tatil bittiğinde ah lag oldu. Tatil bittiğinde işte hmm, okullar açılacak. O zaman da sınavlar, işte ödevler, dönem ödevleri, işte proje, proje olduğu için biraz e, nasıl söyleyeyim, ara ara gelecek videolar. Yani biraz, yani mesela şu anda ben her gün video çekip koyuyorum ki up-, upload etmesi çok zor. Yani eğer hiç yaptıysanız bilirsiniz. Yani şu biraz uzun sürüyor. Ve şöyle bir şey var. Ben önceki videomda da söylemiştim galiba. Ben R'leri söylemiyorum. Ee, doğuştan bir şey yani. Şey, nasıl söyleyeyim size. Yorumlarda yani bununla ilgili bir şey yazmazsanız sevinirim. Yani benim için iyi olur. Olur. Bak. Şu anda bana normal gibi, yani sanki söylüyormuşum gibi geliyor ama videolarda gerçekten rezilim gibi geliyor yani. Bir de eğer yani eğlenceli mi çekiyorum bilmiyorum. Ama Kerem'le gerçekten eğlenceli oluyor. Arkadaşlarımla da çekeceğim.
İşte Skype'dan falan da filan da. İşte dediğim gibi Skype I D'mi vereceğim. İsterseniz sizinle de çekeceğim. Ama tabii isterseniz, istemezseniz niye çekeyim ben oğlum? Ben istemezseniz niye çekeyim ya? Zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Hadi o parkurun da sonuna geliyoruz vallahi. Ciddi ciddi bitiyor bu parkur. Ee, şimdi parkurun I P'sini şimdi bu parkur ben şu anda e, şey Aa, nasıl al ya en azından uzak bir yerde düşmem. Ee, bir serverdaki park e, map'teyim. Server'ın I P'sini veriyorum. Niye vermiyorum? Yorumlarda bakın. Hem Skype I D'mi vereceğim hem de server'ın I P'sini verip gerisini siz yapabilirsiniz yani zor bir şey değil. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben dediğim gibi acemiyim ve şu anda mikro-, mikrofonum yok. Bildiğiniz kulaklık, yani telefon kulaklığıyla çekiyorum. Şu anda kulaklığım yok. Kulaklık alacağım. Yani kırıldı diyeyim. M L G oldu. Ondan gitti. Ama en kısa sürede bu ses, e, işini halledeceğim. Yani daha akıcı bir videoyla karşınızda olacağım. Derken hop diye düşüyormuş. Ve sonuna geliyoruz. Aa, geldik. Bitmeyecek. Tıkladık. O elmas arkadaşlar bakın. Elmas kimse de yok. Bak bu tabela kimse de yok bu tabela. Ne yazıyor? Tebrikler kazandınız. Ee, evet arkadaşlar. Ee, Geyik Gaming T R'den ben Mert. Diğerki videolarımızda görüşmek üzere.